Selamlar. Bugün Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı ve aynı zamanda AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fatma Şahin'in lansmanı vardı. Bizler de katıldık. Lansmana katılım çok yüksekti. Salon adeta küçük geldi. Katılımcılar önemliydi. AK Parti TBMM Grup Başkanı Abdullah Güler salondaydı. Yine Gaziantep Milletvekilleri, MHP Milletvekili, MHP İl Başkanı, AK Parti İl Başkanı, ilçe belediye başkanları. Aslında en önemlisi işte Fatma Şahin hep kullandığı Gaziantep modelinin kavramının içini doldururcasına kentteki sanayiciler, iş adamları, özellikle dikkatimi çeken eski belediye başkanları, eski milletvekilleri, eski oda başkanları hepsi salondaydı. Bu gerçekten şöyle büyük resme baktığınızda birlik, beraberlik, kentin bütünleşmesi açısından bence çok önemli bir lansmandı diye düşünüyorum. Tabii burada lansmanı değerlendirirken şunun altını çizmemiz gerekiyor. Eskiden temizlik, yol, kaldırım yapma rutin hizmetler olarak, belediyelerin asli görevi olarak adlandırılırdı. Ancak gelişen dünyada, yeni dünyada artık park, bahçe ve diğer yeni hizmetlerde, işte alışılagelen hizmetler de artık belediyelerin asli görevi olarak adlandırılmaya başlandı. Şimdi yeni dünyada işte gıda, yenilenebilir enerji, işte karbon ölçüm değerlerinden dolayı işte havanın temiz oluşuna yönelik vatandaşların teknolojik gelişimler kullanarak hayatının kolaylaştırılması adına yapılacak işler aslında lansmanlarda altı çizilmesi gereken hizmetler diye düşünüyorum. İşte bu noktadan ilk lansman başladığında bir video izledik. Fatma Şahin'in geçmiş 10 yıla bakılarak hazırlanan tanıtım filminde altını çizmemiz gereken önemli notlar vardı. Bunlardan ilki tabii ki sizler de biz gazeteciler olarak hep gündeme getirdik. Gaziantep'in su problemi. İşte Düzbağ projesi bu açıdan milyarlarca TL harcanarak hizmete açılan Düzbağ projesi Gaziantep'i bu alanda derin bir nefes aldırdı. Tabii nüfus artıyor. İleride yeni su kaynaklarına da ihtiyaç olacaktır. Şimdi birazdan zaten o su projesiyle ilgili yeni dönemde anlatılan notları da size aktarmaya çalışacağım. Yine ulaşım metropollerin en büyük sancısı. Geçmiş dönemde yapılan işte yeni çevre yolları, alt ve üst geçitler ve en önemlisi de Gaziray. Şimdi Gaziray yeni dönemde havalanına da ulaşacak, oraya kadar uzanacak. İşte yeni çevre yollarıyla da birlikte Gaziantep ulaşım anlamında da geleceğe biraz daha güvenle bakmaya başlayacak. Şimdi geçmiş dönemde şu notun altını çizmemiz lazım. Şimdi Büyükşehir Belediyesi özellikle Fatma Şahin akıllı kent olma yolunda da önemli hamleler attı. İşte yeşil şehir olma yolunda OECD ülkeleri arasında işte şampiyon başkanlar arasına girmesi, Londra'da yeşil kentler konusunda Gaziantep'i temsil etmesi, bunlar aslında gelecek adına son derece önemli gelişmelerdi. Tabii bir pandemi süreci yaşadık, deprem süreci yaşadık, Gaziantep'te aşırı kar yağışı, sel felaketleri oldu. Bu konuda da Büyükşehir Belediyesi her ne kadar kar ve selde büyük eleştiriler alsa da bana göre depremde iyi bir sınav verdi. İslahiye'de, Nurdağı'nda kurulan çadırlar, marketler gerçekten diğer 10 ile örnek gösterildi. Aslında geçmişin özeti böyleydi. Gaziantep işte yeni dünyaya, gelişen dünyaya, pandemiden sonra oluşan yeni dünyada yer almak için işte akıllı şehir modelleri, işte su, işte tarıma destek konusunda bana göre başarılı bir 10 yıl geçirdi diye düşünüyorum. Tabii bu sürdürülebilir olmalı ve Gaziantep'in rekabet gücünün her alanda daha çok artması için de artık yeni dönemde de yeni şeyler yapılması gerekiyor. İkinci bölümde ise Sayın Şahin sahneye çıktı ve gelecek 5 yılda yapacakları hizmetleri ana başlıklarıyla konuklara anlattı. Şimdi tabii anlatırken bazı tartışmaları da bitirirken kamuoyunda sürekli konuşulan bazı önemli müjdeler de verdi. Mesela en çok konuşulan konulardan birisi valilik binasıydı. Valilik binasını yıkmayacağız dedi. Bu çok konuşuldu Gaziantep'te. Valilik binasının yerine muhteşem bir millet kütüphanesi yapacağız dedi. Ve Cumhurbaşkanımızın Ankara'da yaptığı kütüphaneye de örnek vererek dış görüntüsüyle, fiziki mekanıyla oraya Gaziantep'e yakışır bir kütüphane yapacaklarını söylediler. Valilik binasının yıkılacak mı, yıkıldı mı tartışması da o gün o salonda sona ermiş oldu. Diğer yandan işte az önce Düzbağ dedik, su projesi, bunun sürdürülebilir olması lazım ve suyun daha ucuz, daha kaliteli gelmesi lazım. İşte bunun için de Şahin o bölgeye devasa bir GES projesi yapacaklarını söyledi. Yani oradaki elektrik maliyetini de yeni dönemde düşürmeyi hedeflediklerinin altını çizdi. Yine Gaziantep'te yıllardır, belki de bizim gazeteciliğe başladığımız yıllardan beri Nizip çayının işte bu sanayiden giden atıklardan dolayı kirlenmesiyle oradaki yaşayan insanların yaşam kalitesini ciddi anlamda tehdit ediyordu. Bu konuyu da dedi yeni dönemde tamamen sıfırlayacağız dedi. Yani Nizip halkı artık Nizip çayının kirliliğiyle ilgili sorunla karşılaşmayacak dedi. Bence bu da yeni dönem için önemli bir detaydı. İşte Gaziray'ın havalimanına uzatılacağını söyledi. Yine bildiğiniz gibi Gaziantep Avrupa'nın havası en kirli şehirlerden birisi. Kentin 135 günü, 365 günü, 135 günü hava kirliliği yaşıyoruz. İşte bunun için de yine yeni dönemde önemli bir adım atacaklarını söyledi Fatma Şahin. Bu doğrultuda hidrojenle çalışan otobüsleri Gaziantep'e getirdiklerini ve bunun yeni dönemde sayısını arttıracaklarını ifade etti. Yine yeni çevre yolları yapılacağını söyledi. Tabii Gaziantep'in birçok bölgesi çarpık yapılaşma. Yeni dönemde özellikle Çıksorut'ta kentsel dönüşüm yaparak oraları da modern bir yaşam haline, alanı haline getireceklerini söyledi. Tabii bir deprem atlattık. Geçtiğimiz günlerde Gaziantep'te de bununla ilgili çok önemli bir toplantı gerçekleşti. Sayın Şahin bu konuda da en azından üniversitede okuyan gençlerin işte orada gelip staj görmesi, eğitim alması açısından ve gelecekteki depremlere hazırlıklı olmamız açısından Gaziantep olarak deprem eğitim merkezini oluşturacaklarını söyledi. Bunu görsellerle de konuklara anlattı. Yine ekolojik köyler, yeni dönemde ekolojik köyler, çevre dostu, doğa dostu, kendi kendine yetebilen köyler oluşturacaklarını söyledi. Diğer önemli bir konu, işte hep gıda diyoruz. Bütün analizlerimde ben de söylüyorum. Gıdaya ulaşım, gıdanın güvenliği. İşte gıda enflasyonunu koruma adına, tarladan sofraya gıdayı kontrol etme adına yeni bir akıllı zebze hali inşa edeceklerini söyledi. Yine bunu da pilot görselleriyle konuklara anlattı. İslahiye'deki huzur yaylasını Gaziantep'in kullanımına, bütün halkın kullanımına uygun hale getireceklerini, işte Trabzon yaylalarını da örnek vererek anlattı. 10 yeni spor salonu yapacaklarını söyledi. Kısacası yeni dönemdeki hizmetleri de özetleyecek olursak, Sayın Şahin bakanlık yaptı, milletvekilliği yaptı, işte belediye başkanlığı, Belediyeler Birliği başkanlığı yaptı. Aslında tecrübe, işte yeni dünyaya bakış açısından söyledik, yaptıkları ve yapacakları gerçekten önemli diye düşünüyorum. Sayın Fatma Şahin'in yaptıklarını ve yapacaklarını anlattıktan sonra şunun da altını çizmemiz lazım. Bana göre Fatma Şahin'in Gaziantep'e en büyük katkısı işte bakanlık kuruculuğu yapması, işte bürokrasiyi, Ankara bürokrasisini çok iyi bilmesi ve Gaziantep'te de o Gaziantep modeliyle bütün organları bir araya toplayarak kentin merkezi yönetimlerle ilgili sorunlara çözüm bulması bana göre bütün hizmetlerin önünde diye düşünüyorum. Şimdi lansmanı izledikten sonra tabii tekrar tekrar izledim. Yani atladığımız bir şey olmasın, buradan yanlış bir şey söylemeyelim diye. Birkaç not aldım. Onları da size aktarmak istiyorum. Öncelikle şimdi <clears throat> bir belediye başkanı adayı hizmetleri anlatıyorsa halkı inandırıcılığını arttırmak için tabii kaynak da söylemek lazım. Yani şimdi az önce saydığım projeler gerçekten kentin yaşam kalitesini yükseltecek, geleceğe güvenle bakacak, işte tarımda olsun, suda olsun, enerjide olsun, yenilenebilir enerjide çok önemli detaylar. Tabii bunlara bir kaynak lazım. Bu toplantıda Sayın Şahin bu kaynağı da işte nasıl oluşturacaklarını işte zaten birçok Avrupa'dan hibe projeleri aldı. Geçmiş dönemde Büyükşehir Belediyesi Japonya'dan aldı. Birçok projeyi hibeyle yapıyorlar. Yine merkezi bakanlıkların desteğiyle yapıyorlar. Ancak bu yeni dönem içinde bu kaynağı da ben şahsen bir açıklık getirmesini beklerdim. Yine ikinci önemli detay aslında hizmetleri yaparken yeni dünyada artık en önemli şey tasarruf. Gıdada da, suda da ne kadar tasarruf yapabilirsek yapılan işler o kadar sürdürülebilir olur. Şimdi Düzbağ yapıldı mesela. Düzbağ projesiyle bir 50 yıllık suyumuzu, sorunumuzu çözdük diyoruz. Ama nüfus artıyor. Metropoller giderek büyüyor. Hele hele Gaziantep gibi göç alan kentler daha hızlı büyüyor. Şimdi biz su tasarrufu konusunda akıllı bir strateji üretmezsek, yani mesela evinde dişini fırçalayan bir insan saatlerce o musluğu açık bırakmamasını sağlayabilirsek, işte camideki veya diğer kamu kurumlarındaki suların daha tasarruflu kullanmasını sağlayamazsak yeni düzbağlara daha erken vakitlerde ihtiyacımız olur. Tasarruf da bence önemli. Bütün adayların bence lansmanlarında bu tasarrufla ilgili çok akılcı projeler ortaya koyması gerektiğini düşünüyorum. Üçüncü dikkatimi çeken konu aslında Sayın Fatma Şahin'in her toplantıda, her ortamda dile getirdiği bir konu. Bisiklet kullanımı. Ben bu lansmanda da onunla ilgili bir detay veya yeni bir proje görmedim. Yeni dönemde özellikle bağlantı yollarının yapılması bana göre şu an işte yeni dönemde yapılacak, Büyükşehir Belediyesi'nin yeni dönemde yapmayı vaat ettiği çevre yollarından hatta belki abartılı bulacaksınız ama Gaziray'dan daha önemli. Şimdi bu kentte biz bisiklet kullanmayı alışkanlık haline getirirsek birçok alanda bakın hem enerji hem hava kirliliği Birçok alanda önemli pozitif katkılar sağlar kente. Ama bu sadece çevre yollarıyla da olmaz. Bu kentteki yöneticilere siz bisiklet kullanmaya teşvik etmediğiniz sürece, onların bisiklet kullanmasını sağlamadığınız sürece değil 500 bin, 1 milyon bisiklet dahi dağıtılsa kentte kimse bisiklet kullanmaz. Yani önce bu kenti yönetenler örnek olmalı ve bağlantı yolları da sorunsuz yapılmalı ve kent hızlı bir şekilde bisiklet kullanımına geçmeli diye düşünüyorum. Yani bu şehir içi trafiğin konforunun artması için bana göre belediye başkan adaylarının öncelik sırasına koyması gereken bir konu. İkinci dikkatimi çeken konu Fatma Şahin ilk geçen dönemde de metro projesini lansmanında anlatmıştı, yer vermişti. Tabii o lansmanda metro anlatıldı. Bu lansmanda yine metro var. Şimdi burada işte izleyenlerin, vatandaşlar akıllarına şu soru gelebilir. Geçmiş dönemde neden yapılmadı? Keşke iki kelime ile geçen dönemden bu yana işte ödenek mi, altyapısında mı sıkıntılar vardı, işte ödeneğin hazırlanmasında mı? O konuda da bir kamuoyunu aydınlatabilirdi diye düşünüyorum. Diğer yandan Sayın Şahin'in işte geçmiş dönemde yapmış olduğu çalışmaları anlatma konusunda ki kendisinin de aslında bunu birçok toplantıda dile getirdi. Biz dedi kendimizi anlatamıyoruz dedi. İşte bu konuda da yeni dönemde bence daha akılcı bir planlama yapması lazım. Şimdi öncelikle şu ulusal basına sürekli çıkma, işte daha böyle sürekli ulusal basını buraya getirme, yani bu alışkanlıktan kurtulması lazım. Çünkü Fatma Şahin bakanlık yapmış. Bakanlık kuruculuğu yapmış. Yani Türkiye Cumhuriyet tarihine baktığınızda kaç kişiye bakanlık kurma nasip olmuş? Yani biz 20 yıl sonra bile geçtiğinde, 30 yıl geçtiğinde Fatma Şahin ismini bir yarışma programında soru olarak görebilirsiniz. Yani 3 dönem milletvekili yapmış, bakanlık kuruculuğu yapmış, Belediyeler Birliği Başkanlığı yapmış. Sayın Fatma Şahin'in PR'ının bu kadar hizmetlerin önüne geçmemesi lazım. Zaten Edirne'den Kars'a, yani Artvin'den Antalya'ya kime sorsanız 100 kişiden 90'ı zaten Fatma Şahin ismini biliyor. Onun için bu konuda da hizmetleri anlatım noktasında işte ne bileyim değişik anlamda yani bir PR oluşturmak konusunda da abartılı olmaması lazım. Çünkü abartılı olunca işte geçmiş dönemlerde işte o muhabirin tokatlanması, işte bu sanayideki işçilerin grevine katıldığında yaşadığı krizler. Düşünün yani Londra'ya gidiyorsunuz, okyanusları aşıyorsunuz, Gaziantep'e geliyorsunuz, bir kaşık suda fırtına koparıyorlar. Bütün moral motivasyonunuz gidiyor.
Yani bence kenti bu kadar seven, işte bir Gaziantep modeli deyip kente sarılan, hele hele bir bayan belediye başkanının küçük böyle detaylarda moral motivasyonunun düşmemesi lazım. İşte Sayın Şahin'in yeni dönemde özellikle de işte bu PR çalışmalarına bir gözden geçirmesi lazım. Yeni bir strateji ve yöntem belirlemesi gerektiğini düşünüyorum. Bugünlük de bu kadar değerli izleyiciler. Yarın veya öbür gün artık hangi adayımızın lansmanı olursa onu da bu ekranlardan sizlere anlatmaya çalışacağız. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kanalımızı beğenip yakınlarınıza tavsiye ederseniz seviniriz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.